Değerli Finans Sohbet kanalı izleyicilerim ve kanalımıza yeni katılan abonelerimize hoş geldiniz diyorum. Ve bugünkü konumuz endeksi dolar bazında yorumlamak. Genelde hep şöyle denir. Endeks evet TL bazında getiriyor fakat dolar bazında getirmiyor. Aslında endeksi hep dolar bazında bakmamız gerektiği söyleniyor. TL bazı bazen yanıltıcı olabiliyor veya kazandığımızı sanıyoruz ama aslında kaybetmiş oluyoruz. Peki endeksi dolar bazında yani 91 binlerle, 80 binlerle, 100 binlerle ifade edilen bir endeksi 5 liralara, 6 liralara, 7 liraya TL karşılığında olan dolara nasıl biz uyarlayacağız? Bu rasyoyu nasıl sağlayacağız? Para kazanıp kazanmadığımızı nasıl anlayacağız? Bu çok kolay. Biraz sonra defterde anlatacağım kalemle sadece 4 işlem bilen, üst düzey matematiğe de gerek yok. Kişilerin anlayabileceği yalın sade bir şekilde bu konuyu işleyeceğim. Burada en önemli olan şey şunu düşünmek lazım. Yabancı Türkiye'ye girdiği zaman dolarla geliyor. Dolarla geliyor ve doları swap kanallarıyla, finans ve banka aracılığıyla değiş tokuş yapıyor. Ve dolar veriyor, sterlin veriyor, yen veriyor, yuan veriyor, euro veriyor, karşılığında TL alıyor. Almış olduğu bu TL ile gerçekten bazen likit araçlar olabilir. Tahvil, bono, eurobond veya hisse, bu tip hızlı seri fiyat değişimleri olan sıcak yatırım araçlarına kayıyor veya gerçekten de gidiyor bir fabrika yapıyor, somut bir yatırım gerçekleştiriyor. Ancak yabancı Türkiye'de 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl kısa, orta veya uzun vade durduktan sonra çıkarken parasını TL alıp olarak çıkmıyor. Çünkü yeniden tekrar o swap kanallarıyla değiştirip kendi parasına yurt dışına o şekilde çıkıyor. Peki o zaman endeks yükseldiği zaman TL bazında yükseliyor ama yabancı çıkarken dolar bazında çıkıyor veya girerken dolar bazında giriyor. O yüzden bazen biz endeksin yükseldiğini sanırız ama aslında gerçekte realde yükselmiyordur. Çok kısa olarak şöyle ifade edeyim. Bugün 100 milyon dolar mesela 2013 yılında dolar kuru Türkiye'de 1.78-1.80 civarında, 1.80 TL olduğunu düşünelim. Türkiye'ye 100 milyon dolar getiren bir yabancı yatırımcı onu TL'ye çevirdiği zaman karşılığında 178 milyon TL oluyor. Yani şöyle düşündüğümüz zaman 178 milyon TL getirdi 2013 yılında. 2013 yılından adam 7 yıl boyunca çalıştı, faaliyetlerde bulundu, iş yaptı, üretti, hizmet yaptı. 7 yıl sonunda bu adam elindeki fonları, tahvilleri veya hisse senetlerini alıp çıkıp ülkesine geri gitmek istiyor. Peki bu durumda 100 milyon getirmiş olan bir yabancı 2013 yılında, 2020 yılında çıkarsa kaç lira kazanır? Bugün dolar kuruna baktığımızda 6 lira 78 kuruş olduğunu görüyoruz.
Bu adam 178 milyon TL getirdi, yatırım yaptı. Ve bu yatırımların sonucunda da çıkması gerekiyor. Peki kaç TL kazanması lazım bu adamın? Bugün 6,78 TL ise 100 milyon dolar alabilmesi için 678 milyon TL kazanması lazım. Yani 2013 yılının Mayıs ayında Türkiye'ye gelen bir yabancı 178 milyon TL ile geliyorsa 7 yıl sonra artık her neye yatırım yapmışsa, bir ayakkabı bağı fabrikasına mı yatırım yapmış, bir finans şirketine mi, bir eurobond'a mı, bir tahvile mi veya bir bonoya mı veya ne bileyim bir hisse senedine mi yatırım yapmışsa ve şu an alıp çıkıp gidiyorsa veya şirketlerin, kurumların zorluğu kadar yabancının da zorluğudur. Yabancı da sıkıntı yaşar. Çünkü yabancı da kol kesmek zorunda kalabilir. Eğer adamın o 178 milyon lirayı 2013 yılında 2020 yılına kadar 600 milyon TL yapmışsa yatırımlarıyla bu yabancı zararda demektir. Takdir edersiniz ki bu adam 2013 yılından 2020 yılına kadar 7 yıl çalışmış, didinmiş. 7 yılda bir adam 100 milyon TL yatırmışsa en az bir 125-130 milyon TL'de, yani bir 30 milyon TL, 40 milyon TL'de net kar elde edip çıkmasını ister. Yoksa aksi halde niye yatırım? Siz bir yere 7 yıl yatırım yaptığınız zaman, 8 yıl yatırım yaptığınız zaman hiçbir şey kar etmeden alıp çıkmak ister misiniz? Siz de kar etmek istersiniz. O zaman ne düşünüyoruz? Bu adam 678 milyon TL değil, eğer 178 milyon TL getirmişse bu adamın minimum 850-900 hatta 1 milyon TL olması lazım. 1 milyon TL bölü 6,80 dediğimizde 147 milyon dolar yapar. Yani 7 yılda 8 yılda o adamın 800-900 milyon TL kar etmesi lazım ki neye yatırım yaptıysa Türkiye'de çıktığında da böyle bir 15, 20 veya 30 milyon dolar 7 yılda 8 yılda kar etmiş olsun. O sebeple endekse her zaman TL bazında değil, bazen yabancının gözüyle de dolar bazında bakmamız lazım. Elbette ülkemizde markete gidip dolar vermiyoruz, TL veriyoruz. Bazen TL kazancımız endekste daha iyi diyebiliyoruz. TL kazandığımızı sanırken dolar yükseliyor, endeks yükseliyor ama doların yükselmesi endeksin yükselmesini baskıladığı zaman halbuki biz TL bazında kazandığımızı sanıyoruz ama dolar bazında hiç kazanamıyoruz. Peki böyle bir durumda en azından borsaya yatırım yapmış olan adam yükseldiği zaman, yükselse de dolar daha hızlı yükselse de belki daha az kazanmış oluruz ama başka hiçbir aracı, başka yatırım araçlarına yatıran TL bazında yatırım yapan insanlar ise daha da fazla zarara uğrayabiliyor. O yüzden endeks dolar bazında nasıl hesaplanıyor, nasıl inceleniyor bunu bir görelim arkadaşlar. Bunu bir inceleyelim. Tekrar dönüp sizinle konuşalım. Şu bölge endeksin En düşük olduğu yer TL bazında ve şu bölgede TL bazında en yüksek olduğu yer TL bazında. Ama oysa dolar bazında, yani yabancı gözünde yabancının dolar getirip TL alıp ondan sonra endeksin yükselip tekrar TL aldıktan sonra swap kanallarıyla dolar alıp çıktığı zaman dolar bazında Türkiye'de en fazla kar ettiği nokta ise orası değil arkadaşlar. Şurasıdır. Şu bölge bakın. Şimdi bu bölgedeki neden bu bölge? Şu bölgede çıkıp tekrar TL'ye verip dolar aldığı zaman Türk borsa tarihinde en fazla dolar bazında karı burada yapmış. Şimdi burada bir inceleyelim.
Evet değerli arkadaşlar, ben ilgili tarihleri fazla vakit almasın diye dolar kurunda çıkarttım. Şimdi 3 Kasım 2008 yılında endeksimiz tarihi global resesyonun olduğu zamanlarda 20.912'yi görmüşüz. Fakat doları yüksek olarak ne görmüşüz? 1.7517 görmüşüz. Peki biz bunu nasıl hesaplıyoruz? Çok basit. 20.912'yi endeks katsayımız olan 10.000'e bölüyoruz. Buradan biz neyi elde ediyoruz? 2,0912. Peki bunu dolar bazında hesaplayabilmek için o günkü dolar kurunun en yüksek değeri. Çünkü niye o gün borsa en düşükse doların en yüksek değerine bakacağız ki doları endeksimizi en düşük dolar bazında değerlendirelim. Peki karşılığında ne çıkıyor? 1,1938 sent çıkıyor. Yani yaklaşık 1,2 sent olmuş 2008 yılının Kasım ayında. 2020 yılının Ocak ayında endeksimiz en yüksek hangi değere ulaşmıştı? Grafiklerden çıkarttık. 124.536. Peki endeksimiz en yüksekse doları en düşük değeri neydi? O gün 5,83 10'du o ayda. Peki yine burada aynı hesabı yaparsak 124.536 endeks katsayımız olan 10.000'e böldüğümüzde 12,4536, dolar kurumuza böldüğümüzde 5,83. Yani biz tarihi zirve dediğimiz, daha borsanın bundan yüksek bir noktaya gitmediği zamanlarda dediğimizde dolar bazında 2,13 sent kazanmışız. Peki biz 2013 yılının hani gezi olaylarından önceki endeksin 93.398 olduğu tarihte dolar bazında ne kazanmışız? Dedim ya aslında biz bu 124.000, bu 93.000 ama en önemli şey 93.000'de biz dolar bazında en çok kazandık. Onu da şöyle hesaplıyoruz. O zaman endeksin en yüksek olduğu dönemde doların en düşük olduğu zamanı, yani zamanlamasını iyi yapabilen yabancı veya yerli yatırımcının teorik olarak, yani bunu yakalayan pek olmaz ama yakaladığını düşünürüz. Sonuçta 93.398 endeks olduğunda dolarda 1.7848'i görmüş. Bunu hesaplayalım. 93.398'i endeks katsayımız olan 10.000'e bölüyoruz. 9,3398 oluyor. O günkü en düşük dolar kurumuz nedir? Yani hemen bunu adam TL'ye çevirmişse, TL'den dolara çevirmişse 78,48'den arkadaşlar 5,23 sent çıkmış. Peki 2018 yılının Ağustos ayında hani bir bizim dolar krizimiz vardı ya, doların 7.23'e çıktığında felaket tellallarının diz boyu yaptığında dolar o zaman 7.23.49'a gelmişti. Zaten o zaman ne yapmıştık biz? 4 liraları, 5 liraları, 6 liraları hiç hatırlamıyorduk bile. Bir anda 3.75'ten direkt bir 7.23.49 rallisi görmüştük. Endeksin tepkisi ne olmuştu? 84.654 olmuştu. Gene bunu endeks katsayısını olan 10.000'e böldüğümüzde 8,46 54 çıkar. Bunu da 7,23 en yüksek olan dolar kurunu yaptım. Yani en düşük endekste bunu ben o zaman yapmayın etmeyin diye yığınla videom var 2018 Ağustos'unda, ama felaket tellalları birçok insanın dolar 7.23.49 olduğunda doların saçma sapan 15 TL'lere gideceğini düşünerek insanların çoğuna dolar aldırttılar. Ve endekste hissesi olan insanlar buradan sattı ve bu doları aldıysa karşılığında ne aldı arkadaşlar? 1.17 sent aldı. Yani bu gerçekten çok zarar ziyana uğratılan bir noktaydı bu.
Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım. O yüzden TL bazında bizler evet Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanlar olarak bazen TL bazında kazandığımızı, kar ettiğimizi düşünebiliriz. Ama yabancı, yani bizim borsamızın %60'ı %65'i yabancıların elindedir. Bizim borsamıza baktığımız zaman yabancı gözüyle de dolar bazında biz ne kazanıyoruz ne kaybediyoruz onu düşünmemiz lazım. O yüzden dolarda bazı hedefler verirken konuşmamın başında söylemiş olduğum gibi yabancının da doların 15 TL olmasını istemeyeceğini, çünkü 15 TL olursa bizlerin zarar ettiği gibi yabancı yatırımcı için de bu zarar olabileceğini akıllardan çıkartmamak gerekir. Endeksimize bakarken TL bazında da bakarken dolar bazında da bakmamızın gerekliliği vardır. Çünkü en yüksek dolar bazında getiriyi 124.536'larda değil 2013 Mayıs ayında 93.300'lerde kazandığımızı unutmamalıyız. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı olmuştur. Umarım yararlı olmuştur. Like atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.